Önemli uyarı. Oyun oynarken korkar veya sinirlenirsek fenotipe, genotipe, anneanneye, babaanneye ve zencilere, beyazlara küfrederiz. Haberiniz olsun ki bize sonradan kızmayın. Sesi kısın ki anneniz babanız size kızmasın. Üst komşu size yuh demesin. Merhaba. Az önce intromuzu izlediniz, değil mi?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Haki Barış, ben Muzaffer. Siz bana Haki deyin geçin. Zaten kanalımızın ismi MuzHaki. Yani Muzaffer ve Haki'nin birleşiminden öyle bir boktan bir isim oluştu. Öyle boktan bir ekran kağıdı ve arka tarafı boktan bir ekran kağıdı ve boktan bir intro yaptım.
Hadi.
İğrenç boktan sesimle. Evet.
Ben Footbal Manager 2014, 2015 futbol oyunları, PES.
Ya top peşinde koşturacak bu. Şimdi kısaca veriyoruz. Daha sonra kapsamlı bir video çekeriz. Bir de ben de Horror Game kanalı olacağım. Korku oyunları. Outlast'la başlayıp Whistleblower, işte oradan Amnesia falan derken ya gelir işte devamı. Şimdi başlayalım.
Ocak'ta Footbal Manager 2015'e başlayacağız.
Evet. Başlamayacağız, başlayacaksın.
Her
Ama arada bir de şey yapmayı düşünüyoruz. Böyle Super Meat Boy gibi böyle veya işte PES gibi oyunları beraber oynayıp vs atmayı da düşünüyoruz ama şimdi PES'te beni yeneceği için benim çok alakam yok bu tarz oyunlarla. Neyse, kısa bir şey oldu zaten bu. Hemen geçelim. Bir dahakine evet ayrıntılı olarak anlatım yaparız.
Her neyse. Görüşürüz.
Hadi.